Saygılı şekilde söylüyorum. İstanbul yasası diyor, kaldırıldı diyor, kadınlar öldürüldü diyor. Soru soruyorum. Hangi tarihte geldi? Kadınların öldürülmesini istemiyor musun diyor. Hangi tarihte geldiğini soruyorum. Çünkü tarih geldiğinde... Bir dakika, bir saniye. 2006 mı kaçtı? 2004 müydü? Kaçtı? Kaç taneydi? 2006 mıydı? 2004 müydü?
Anayasa değiştirildi beyefendi.
Bir dakika, bir saniye. Sadece İstanbul yasasından bahsediyorum.
Ben tek bir şey
Bir dakika, bir saniye. Soru sordum. Sorduğum soru şu. Hangi tarihte İstanbul yasası geldi?
Yasanın bak tarihin önemi var.
Bir dakika. Bir saniye. Hocam başka bir şeyden sorma.
Tayyip'ten sonra değişti.
İstanbul yasası ne zaman geldi? Kaldırıldı, kadınlar öldürüldü diyor.
Beyefendi bakın bağırmayın.
Kadınlar 1924'ten de... Bir saniye, sorumu bitirip soruma cevap vermiyorsunuz.
Konuşabilir miyim?
Soruma cevap vermiyorsunuz. Bakın 2004 yılında İstanbul Sözleşmesi bu ülkede imzalandı. 2003 yılında insanlar öldürülmüyordu. 2002 yılında da öldürülmüyordu. Lan katlediliyordu, kesiliyordu.
Kaldırıldıktan sonra ne oldu?
Ulan öldürülüyordu, öldürülüyordu. 2000 yılında, 2020 yılında,
Lütfen hayır. Ben konuşamam.
Ben şöyle bir soru sormak istiyorum.
2000'de de öldürülüyordu. Bir dakika sözümü bitireyim.
Bir saniye. Beyefendi tek bir soru. İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılmasından memnun musunuz?
Hayır bak biz de burada tartışamıyoruz.
İstanbul Sözleşmesi'nin içerisinde şu ibareler yer alıyor. Erkek çocuğun bir erkekle birlikte olabilir, kız çocuğun bir kızla birlikte olabilir diyor. Bunun gibi pek çok açılım var. İstanbul Sözleşmesi'nin içerisinden cımbızla alıp bakın. İstanbul Sözleşmesi bu toplumun ananelerine, örf ananelerine uygun değildir. Ama şu da var, kadınlarla alakalı ilgili yasa çıksın mı? Çıksın. İstanbul yasasında şu var, kadının beyanı esastır. Ben gözümde bir video gördüm. Kadın yolda giderken adamın ensesine şaplak atıyor. Sonra da gidiyor mahkemeye veriyor. Bana saldırıldı diye. Bütün iş yerlerinin kameralarında tespit ediliyor.
Ablacığım, abla, abla.
Kadın takat atmış. Neticesine baktığında İstanbul Sözleşmesi yaşatmaz, öldürür.
Bir cevap vereceğim abla, gel. Abla bir soru sordu. Sizi de aklamak için söyleyeyim. Dedi oğlum sen bunlarla mısın dedi, normal vatandaş mısın dedi. Şöyle şunu söyleyeyim.
Yo, ben şimdi geldim.
Ben bak çocuğumla geldim, geziyordum.
Ben şimdi geldim.
Eşim hatta orada bekliyor. Sadece burada bir...
Mesela ben sizin gibi insanları da anlamıyorum. Niye karşıt görüş olunca direkt onlardan mısınız diye
Yo
Ben bilmiyorum karşı görüşlü mü
değerlendir. Biz kimiz? Biz ne? Hayır, biz
yo hani şey ekip
değil mi?
kimdeniz? Biz
Karşı görüş
hani hayır hayır.
kimdeniz? Biz sizin için buradayız. Hanımefendi niye böyle davranıyorsunuz
Ya ben karşı
Yok yok
bize?
görüşlü mü bilmiyorum.
şunu da söyleyeyim. Ya, yanlış görüşü değil abla.
Karşı görüş olsa bile ne olacak teyze?
Şey dedi. Hanımefendi bak yine yanlış anlıyoruz.
Bir şey olmayacak.
Yine birbirimizi dinlemiyoruz.
Allah işte hiç.
Şey dedi abla, siz ekipten misiniz? Hani çekim ekibinden misiniz? Normal vatandaş mısınız dedi. Onu aydınlatalım. Ben normal vatandaşım. Şimdi
Ne var yani bunu sormada? Hata mı ettim kızım?
sen geri çık oğlum. Yok yok.
Sen maşallah makineli tüfek gibi her yere yetersin.
Ablam sakin ol. Abla sen sakin.
Kusura bakmayın da 20 yıldır sustukça ülke bu hale geldi. Makinalı tüfek olacak.
Maşallah bak 70 yaşına kadar ben de kendi hakkımı ne güzel savundum.
Niye kendi hakkını savunmak hata mı?
Allah'ıma şükürler olsun.
Senin evin var, ben de sorayım. Şimdi hep gençlere soruyorlar ya, senin evin var mı teyzeciğim? Senin evin var mı teyzem?
Etrafına bak, etrafına bak.
Senin bak ben soruyorum bu sefer de.
Herkes yeme yerinde.
Ay ablacığım yemek temel bir ihtiyaç.
Hani para yok, para yok.
Sen yemeden durabilir misin?
Sokakta mı yemek yemek temel ihtiyaç?
Pardon, nerede yiyeceksin?
Abla ama yani bunun ölçüsü de o değil.
Ne yap ye?
Pardon bir
Bakın bunun
Pardon,
dakika.
ölçüsü o değil.
ne var?
Ben size bir şey soruyorum.
Ha sor.
Senin evin var mı teyzeciğim?
Var Allah şükür.
Var. Benim yok teyzem. Neden yok?
Yaparsın kızım, böyle çene yapacağına çalış yap.
Neyle yapayım? Çok bir dakika çalış ya.
Aa, herhalde.
Pardon teyzem, iş verdiler de ben beğenmedim ya.
Yok. Vallahi billahi yalan.
Gel gel. Gel sana bir şey göstereyim gel.
O yalan. İş yok demek yalan.
Yok yok. Gel.
Vallahi yalan, billahi yalan.
Gel gel.
O dövmeyi harcayın, parayı karnını doyur.
Hayır gel.
O dövmeyi harcayın, parayı karnını doyur.
Hayır bir dakika, konuşmalarına dikkat et.
Değil mi?
Sözlerine dikkat et.
Ne diyeyim ben şimdi?
Abdestimle yemin ediyorum.
Sözlerine dikkat et. Aa, kusura bakma, dini abdesti
İş
Şöyle alacağım.
karıştırmayın.
yok.
Kardeşim sana bir şey söyleyeyim mi?
Teyzeciğim. Bakın teyzeciğim, üniversite mezunuyum. Bak teyzeciğim.
Kardeşim sana bir şey söyleyeyim mi? Bunlarla yarış konuşulmaz.
Bak. Buyur teyzeciğim.
Bunlarla konuşulmaz.
Nasıl
Gerek yok.
Okumuşum etmişim ama senin gibi bir ev
Konuşulmaz. Bırak.
konuşma sen de.
alamıyorum ben. Buyur.
Ha?
Eski alım gücüyle şimdiki alım gücü aynı mı?
Aynı, aynı, aynı.
Vicdan eline koy.
Çok.
Tamam işte konuşulmaz.
Gelip de bana kusura bakma dışarıda yemekten bahsedemezsin.
Öyle bir dönemdeyiz ki dışarıda yemek yemenin lüks olduğu bir dönem içerisindeyiz.
Öyle düşünüyor hanımefendi.
Evet.
Ben burada gençleri savunurken kadın gelmiş bana diyor ki dışarıda insanlar o zaman para yoksa nasıl yiyor? Bir git de ne yediğine bak.
Şöyle diyorlar. Bu bir söylem, bana kızmayın. Madem ekonomi kötü, bu restoranlar, bu kafeler, bu alışveriş merkezleri neden bu kadar dolu diye soruyorlar.
Tamam da gidip işte o insanlarla konuşuyorlar mı? Hepsi Arap, hepsi Afgan, hepsi Suriyeli. Buyurun gidelim oturanlarla biriyle konuşalım. %2 ya da %1'lik bir kesim Türktür. Atıyorum orası %100 dolu olduğunu düşün. 3-4 masa bir Türk vardır. Kendi vatandaşımız. Kalanı yabancı uyruklu bir insan. Yani sen dışarıdan gördüğünde şimdi burayı kalabalık görebilirsin. Ama kendi vatandaşın mı?
Hatta şöyle diyorlar, ekonomi bu kadar kötüyse bu kadar araba niye var, bu oteller niye dolu diyorlar.
Madem bir dakika enflasyonumuz bu kadar kötüyse biz de o zaman niye bu enflasyonda tok diye araba çıkartıyoruz? Ben de bunu sormak istiyorum. Neden o zaman araba alamayacak insanlara sen arabanın parçaları dahi yurt dışından geliyor ya. Yerli üretim bir de araba deniyor. Neyin yerli üretimi? Yurt dışında üretiliyor. Sen buradaki fabrikaları kapatmışsın. Üretim yapabilecek hiçbir olanağın yok. Fabrikada yok ki çalışacak işçi dahi olsun. Yani nasıl diyeyim sana size? Üniversite mezunundan tutun eskiden hiç okumamış ilkokul mezunu bir insan çalışabiliyordu. İş bulabiliyordu. Ondan sonra ilkokul bitirmiş, ortaokulu bitirmiş bir insan iş bulabiliyordu. Liseyi bitiren bir insan nasıl diyeyim size nitelikli iş bulabiliyordu şimdi.
Nitelikli iş bulabiliyordu ama şimdi de şöyle diyorlar, gençler iş beğenmiyor diyorlar.
Ama ben de şunu söylüyorum size. Bana 15 bin lira asgari ücret veriyorum desin. Ama desin ki halkım gittiği zaman kıymayı 20 liraya alıyor kilosunu desin. Ben 1500 lirayla da çalışırım. 2000 lira o zaman bana yeter. Benim annem Fatih Belediyesi'nden emekli bir personel. İlk işe girdiği zaman 900 lira maaş alıyordu. Ama kadın beni bu yaşıma kadar getirtti, büyüttü. Şu an affedersin başka bir çocuğu olsa benden atıyorum 5 yaş ufak okutamayacak durumda. Çünkü harç ücretini ödeyemeyecek. Bir de şu var. Ben o kitabı istemiyorum, bu kitabı istiyorum. Şu marka kitap olacak ya da şundan getirilecek. Yani sürekli dayatmalar var. Bunların olmaması gerekiyor.
Bir tane Alman vatandaşı gördünüz mü 1923'te savaştayken ya da 45'te savaştayken bir tane Alman vatandaşı gördünüz mü sokak röportajında işte bizim zamanımızda böyleydi? Yok. Niye orada şu an en iyi şartlarda yaşanılıyor da burada yaşanılmıyor? Şu an buradaki adamlar çağırıyorsun bak kaç 5-10 kişi geldi. Sadece yaptıkları şu şuraya gelin işte bizim zamanımızda böyle bizim.
Ya gel konuş. Gel bana dahi bir şart sunabiliyorsan o zamandan nasıl yaşıyorsan gel bana da anlat, ben de yaşayayım. Ben şu an yaşayamıyorum. Ben 2 sene bir market, hani diyorsunuz ya ablacığım işte biz bu şartlarda çalışıyoruz, kıyma, ya kıyma önemli değil, 200 lira olsun önemli değil. Ben aldığım parayı hak et, yani o para bana yetmediğini şöyle düşünüyorum.
Aynı şeyden bahsediyorum beyefendi.
Ben sabah 7'de gidiyordum işe. Hani sözde vardiya sistemi uygulanıyor. Hiçbir market zincirinde şu an vardiya sistemi uygulanmıyor. Ve 12 bin lira asgari ücrete çalışıyoruz. Ben eve gittiğimde ben o parayı doğru dürüst ailemle yiyebilme, yani yiyemiyorsam ben o parayı ne yapayım?
Sen markette mi çalışıyorsun?
Evet ben...
Şöyle diyorlar, bu market fiyatlarını marketçiler arttırıyormuş, doğru mu?
Yok, bizimle alakalı bir şey değil.
Kim yapıyor bu market fiyatlarını?
Ya biz mesela çalışıyoruz, yani biraz şöyle bir şey anlatayım. Biz mesela çalışıyoruz gün içinde bizim bir kullandığımız programlı bir sistem, yani bir telefon programı vardı. Genel merkezden işte satış müdürlüğünden bize mesela liste geliyordu. İşte bugün şuna şu kadar zam geldi. Ki zaten geçen sene ben
Fiyatların sorumlusu sizmişsiniz. Siz marketçiler değiştiriyormuşsunuz.
Yok bizimle bunu söyleyen zaten bize de çok geliyorlar. Biz o zaman da çok tartışıyorduk. İşte fiyatları siz yapıyorsunuz falan filan, hiç kimsenin haberi yok. Yok öyle bir şey yok yani. Bizimle alakalı bir şey de yok. Bizimle alakalı bir şey de yok. Ama dediğim gibi çalışma sistemi olarak söylüyorum. Yani tamamen sömürülüyoruz. Bunu bir hükümete ve bir partiye dayatma gibi bir niyetim yok. Öyle bir şey anlatmıyorum ama hani şu an öyle bir durumdan geçiyoruz ki yani gidip çalışıyorsunuz diyor ki diyorlar ya gençler iş beğenmiyor. Ben şu an 2 senedir burada gurbete çalışıyorum ve ben şu an inşaata çalışıyorum. Ben yeni daha memlekete gideceğim bugün. Yani şöyle anlatayım. Ben memleketimde iş bulup doğru dürüst çalışamıyorum. Varsa da sadece sömürü üzerine kurulmuş bir düzen. Sabahın 7'sinde kalkıyorsunuz, akşam 8-9'a kadar, özür diliyorum, 9'a kadar çalışıyorsunuz. Yani asgari ücret diyelim. Hadi asgari ücret alamıyoruz misal. Asgari ücret diyelim. Şimdi ben 9'a kadar çalıştığım zaman o asgari ücreti ben alıp ne yapacağım? Ya da ben doğru düz, ya ben bir gencim. Ben de üniversite mezunuyum bu arada. 2 üniversite bitirdim.
İki üniversite bitirdiniz, inşaatta çalışıyorsunuz.
İki üniversite bitirdim. İki üniversite bitirdim. Üniversite inşaata çalışıyorum. Şöyle de bir durum var. 6-7 ay önce de bir mülakata girdim. Torpil yüzünden geçemedim. Bizzat benden para istediler ve geçemedim. Ya bu kesin.
Tabii bu sizin beyanınız, bir şey diyemem.
Bu öyle tabii. Hani onu fazla şey yapmayalım. Hani demek istediğim işin özeti, diyorlar ya gençler iş beğenmiyor. Yanlış anlaşılmasın. Bugün gerçekten gençlerin hakkı verilse iş beğenmiyor diye bir şey yok ortada. Herkes de çalışmak ister. Kimse de evde ayak ayak üstüne atıp da yatmak istemez. O babasının annesinin gözünün içine bakmak istemez. Ama dediğim gibi resmen sömürü üzerine kurulmuş bir düzen. Ben kendim de çalıştım öyle bir sistemde ve berbat bir sistem. Ne ders çalışabiliyorsun, ne üniversiteye hazırlanabiliyorsun, ne KPSS'ye hazırlanabiliyorsun. Lisans yapmak istiyorsun, yapamıyorsun. Dil öğrenmek istiyorsun, öğrenemiyorsun. Bu nasıl olacak? Bu sistemde nasıl olacak? Şimdi soruyorum, hangi burada iş beğenmiyor diyen varsa gelsin benim yanıma, açık açık konuşalım, tartışalım, bu konuya bir çözüm getirelim.
Ya ben şöyle demek istiyorum, tabii belli bir kesimin görüşü bu. İş beğenmiyor demelerinin sebebi geçinemiyorum, para yok deyip işsiz işsiz gezen gençler var.
Ya zaten şöyle bir şey var.
Her yerde de eleman aranıyor.
Şöyle bir şey var.
Madem geçinemiyorum diyeceğine git garsonluk yap diyorlar.
Yok. Ha, garsonluk yapılır. Ben hiçbir işte hani hiçbir iş ayıp değil ama şöyle bir şey var. Şimdi git çalış garsonluk yap 12 bin. 12 bin değil 15 bin lira maaş al. Bir insan burada kiradaysa şu an İstanbul bu civarda için demiyorum. Başka bir semt içinde olabilir. Ne kadar kira ödüyorsunuz diye sorsam 10-12 binden aşağı diyen olmaz herhalde. Şimdi ben 15 bin lira bile maaş alsam ki asgari ücret 12 bin lira. Ben 12 bin lirasını kiraya versem ben 3 bin lirayla ne yapacağım? Ben de çalışmak istemem.
Nasıl geçineceğim? Yani ben
Asgari ücretin üzerinde kirası olan bir ülke daha yok. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ev sahipleri yapıyor diyorlar.
Yani o mümkün değil yani. O ne yapacak ki? Birileri ateşliyor. O da tabii uyguluyor yani. İşine geliyor çünkü. Dünyanın bir yerinde yok. Asgari ücret kaç para, kira kaç para? Kiranın asgari ücretin üstünde bir kira ödeyen bir insan evde ne yiyecek ki? Ne yiyecek yani?
İşte şöyle diyorlar, iki kişi çalışacak o zaman diyor.
O zaman neden asgari ücret adı verilmiş?
İki kişi çalışacak diyorlar.
Neden? Ya
Hem eşi çalışacak hem koca çalışacak diyorlar.
abi nereye kadar? Bunun çalışanı var, çalışamayanı var.
Hepsine bir kılıf uyduruyorlar abi.
Yani öyle kardeşim.
Ya bak adam orada mendil satıyor misal. Yaşlı başlı adam mendil satıyor. Hemen yanından Arap turist geçebilir. Önemli değil. Ben onun için demiyorum. Hani bu kadar kötü bir duruma geldik. Adam oradan geçiyor. Ayak üstüne mesela atıyor. Hani para bir nevi pul gibi bir şey olmuş. Adam keyfince yiyor, içiyor, geziyor. Benim orada vatandaşım elinde mendil adamın peşinde koşuyor. Abi bir mendil abi. Ya ben İzmir Ege Üniversitesi'nden mezun oldum.
Hangi üniversitelerden mezun?
İktisat mezunuyum. Van 100. Üniversitesi'nde de 2 yıllık radyoloji okudum. Ama bir işe yaramadı.
İnşaat açıldı.
İnşaata çalışıyorum şu an.
Niye böyleyiz? Bizim gençlerimiz niye böyle?
Bilmiyorum yani. Ya mesela ya şöyle bir şey var. Mesela ben hesaplıyorum. Ben diyorum ki ben KPSS'ye hazırlanacağım. Tamam neyse. Bakıyorum sürece çalışıyorum. Olmuyor. Mesela çalışmak istiyorum. Çalışmak için de hani işle zaten ders bir arada gitmesi biraz zor. Bu ülkede biraz zor. Niyetleniyorsun mesela ama bakıyorsun olmuyor. Çalışmayınca da olmuyor. Çünkü baş edemiyorsun. Ben de kiracıyım bu arada. Van gibi bir yerde ben 12 bin lira kira ödüyorum. Onun gibi o yüzden belki olmuyor diyebilirim ama düzelmesi gerekiyor. Yani özellikle yani kira konusuna gelince de sadece baştakileri suçlamak da biraz vicdansızlık olur. Gerçeği söylemek gerekirse ev sahiplerinden suç var. Şimdi bugün adam 5 lira atıyorsa bir şeyin üstüne o geliyor 15-20 lira atıyor. Ben 8500 liraydı asgari ücret yanlışım olmasa 12 bin lira oldu. Yani toplasan %20'ye 30'a geldi gelmedi. Ben 4 bin lira kira ödüyordum. Şu an 15 bin lira kira ödüyorum. Nerede bu yüzdelik oran?
Ama bu arz talep meselesi yani ev fiyatlarının artmasının sebebi çok fazla yurt dışından hem göçmen hem mülteci hem turist geldiği için evler de azalıyor, fiyat da artıyor aslında.
O da var. O da var.
Yine de bir politika problemi.
Ama yani biraz da yani biz hepimiz bu toplumun bir parçasıyız.
Ama biraz bizde de sorun var.
Yani Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle biraz da birbirimizi düşünmemiz lazım. Birbirimize biraz yardımcı olmamız lazım. Şimdi bu adam çalışıyor, ev geçindiriyor. Çocuğuna bir şey alamadı diye intihar eden insanlar var. Çocuğuna bir ne bileyim okul eşyası alamadı diye intihar eden insanlar var. Yani bunları göz ardı etmememiz lazım. Bunlara biraz dikkat etmemiz lazım. Ya biraz vicdan yani 10 bin lira yani misal diyorum 12 bin lira kira istiyorsun. Ya 9 bin lira iste, 3 bin lira iste, fazla aldığın 3 bin lira ne seni padişah yapar ne seni düşürür. Seni batırmaz da yani. Ama kalkıp da illa 12 bin lira verme diye o adam geçen izledim. Adam sırf kiracısı eve girmesin diye yani kirasını çıkarmak için o kadar artık yollara başvurmuştu ki adam şey yapmıştı ya, anahtar deliğine yapıştırıcı sürmüş. Ya böyle bir şey var mı ya? Adam geldi çekti içine eve giremiyor. Bu kadar olmaz ya, biz ne ara bu kadar kötü olduk? Biz ne ara bu kadar parçalandık? Birbirimize bu kadar düşman olduk? Para ya, sadece para için. Başka hiçbir şey değil. Yazık günah. Bence bunun için gerek yok yani, değmiyor.
Teşekkür ederim.
Size iyi.
Sizler memnun musunuz genel gidişat?
Türkiye'de ben adaletten memnun değilim. Adalet çalışmıyor. Bir de kontrol mekanizması doğru dürüst görevini yaptığına inanmıyorum. Ülkemizde bir sıkıntı var. Ama bu sadece Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde. Ben tahmin etmiyorum.
Sanki Türkiye daha çok hissediyor ama.
Ben yurt dışında yaşıyorum. Ben Münih'teyim.
Nereden geldiniz? Hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Ben Münih'te 40 sene çalışmışlığım var. 1500 euro para alıyorum ben.
Enflasyon nedir orada?
Bakın bir dakika. 1500 euro maaş alıyorum. 900 eurosunu kira ödüyorum. Bu da 40 57 metrekare. Buna göre hesap edin. Benim telefonum var, benim arabam var. Ben nasıl geçineceğim? Bu dünyanın her yerinde bu pahalılık var. Ama Türkiye'de biraz abartılı gençler sanki dersin yani gençler kusura bakmasınlar çalışmak istemiyorlar gibi geliyor bana.
Ama az önce bir gencimizi dinlediniz. 2 tane üniversite bitirdim dedi. İnşaatta çalışıyorum dedi. Siz tamam çalışsın.
Çalışsın tabii. Çalışacak tabii.
Ama iki üniversite bitiren, iki üniversite birer...
Ben bakın ben tabii reva.
Reva mı peki iki tane üniversitede çalışıp da inşaatta çalışması?
Bak ben bir şey ben bir şey söyle.
Ne için okutuyor? Ne için okutuyor annesi babası onu?
Ben bir şey söyleyeyim bakın.
Bir dakika, bir dakika. Adam şimdi diyelim ki adam elektrik mühendisiyse niye şantiyede gidip de taş taşısın?
Ben
Gider mühendislik yapar.
bir şey söyleyebilir miyim?
Ama maaş vermiyorlar.
Bir dakika beyler.
Şimdi siz bir de ben başlamadan cümlenize şunu söylemek istiyorum. Dediniz ki 1500 euro maaş alıyorum, 900 euro kira ödüyorum.
Aynen öyle.
Türkiye'den haberiniz var mı?
Ben tabii haberim var tabii benim
Ne kadar kiralar burada haberiniz var mı? 12 binden aşağı kira yok.
Türkiye'de mi?
Bilmiyorum abartıyor muyum? Abartıyorsam söyleyebilirsiniz. Şu an 12 binden aşağı bir eve çıkamaz.
Şimdi
Ya burada
bakın
Asgari ücret ne kadar?
millet aç aç ya.
ben sözümü bitirmek istiyorum. Bu beyefendi diyor ki reva mı diyor.
Almanya'da çalışan dünyanın parasını alıyor. Ne?
Niye reva olmasın? Ben 40 sene bir firmada çalıştım. Kimya üzerine çalıştım. Ben normal lise mezunu diyelim. Kimya mühendisi bizim koordinat şefimiz vardı. Ona dediler ya çıkış alacaksın ya gideceksin çalışacaksın. Yemin ediyorum biz ona iş tarif ediyorduk, çalışıyordu. Kimya mühendisi.
Ya ver parayı, iş değil adamlar taşa çıkarlar ya.
Şimdi bizim ülkemizde üniversiteyi bitirdim ben sadece şu dalda yok böyle bir şey. Ekmeğini kazanamıyorsun kardeşim. Hamallılık yapacaksın, helalından kazanacaksın. Önemli olan bu.
Bu arada genç şöyle dedi.
1000 lira kazanıyor.
Ben gencin de lafını direkt iletmek istiyorum. Keşke burada olsa. Ben inşaatta çalışmaya razıyım ama inşaatta çalıştığım parayla geçinebilmek istiyorum. Ekmeğimi, kıymamı rahatça alabilmek, çocuklarıma bakabilmek istiyorum dedi. Elbette çalışsın gerekirse inşaatta ama çalıştığı parayla geçinebiliyor mu burada vatandaşlar? Siz çalışmışsınız 40 yıl, evimi aldım, arabamı aldım diyorsunuz.
Zor, zor. Bak.
Burada 40 yıl
Zor değil,
Ben
çalışsa
geçinemiyor. Geçinemiyor.
baştan söyledim. Zor bir durum var. Türkiye'de kontrol mekanizması, yani bizi idare edenler. Yani şunu söylemek istiyorum. Türkiye'de çok çirkin bir siyaset var. Bu siyaset bütün herkese yankı yapıyor. Hep birlikte eğer bizim seçmiş olduğumuz milletvekilleri eğer hep birlikte karar alsalar, Türkiye'nin anayasasına, yasasına uygun bir şekilde hareket etseler bu olmaz.
o zaman adalet adalet diyor.
Aynen öyle. Benim yaşamış olduğum bölgede bakın bu çok önemli bir konu. Benim yaşamış olduğum bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Benim yaşamış olduğum bölgede dikey Samsun'un Baruthane'de oturuyorum. Dikey 6000 metre, Arkuru diyelim 200-250 metre. Yürüme mesafesinde 30'un üzerinde zincir marketi var hanımefendi.
Ne olacak market olsa ne olacak? Vatandaş alamıyor.
30'un üzerinde. İşte o benim cebime yankı yapıyor beyefendi.
Dolu burada market.
Orada elemanı var.
Bak burada bak bir şey söyleyeyim.
Orada elemanı var, orada dükkan kirası var, orada işte fiyatlar artıyor.
Bak hemşerim anlatayım. Bak burada, bak burada vatandaş bak bir şey söyleyeyim. Almanya'yı da Avrupa'yı da ben çok gezdim. Her tarafı da çok iyi biliyorum. Şimdi anlatayım, tamam mı? Almanya'da hiçbir vasıfsız bir okul mezunu dahi olsa hiçbir şey bilmezsen git bir yere en kötü 1200-1500 euro alıyorsun. Örnek veriyorum. Çocukları bir dakika asgari ücret neyse 1400.
Asgari ücret 1400. Evet.
Çocukların da alıyor. Şunu söylüyorum. Önemli olan o değil bak.
İşe girersin. Burada sen Türkiye'nin en baba mühendisleri, Yıldız Teknik Üniversitesi, İTÜ mühendisleri şu an mezun oluyorlar. Firmaya giriyor, firma diyor ki sana 10 bin lira veriyorum. 10 bin liraya adam yemek, ekmek alamıyor. Ekmeğin bugün tanesi 1 liradan oldu 10 lira, 9 lira.
Biz de aynı şeyi söylüyoruz beyefendi zaten.
Türkiye'de şu an ekonomi bitmiştir hemşerim.
Biz
Almanya'da yaşayıp buraya, Almanya'da yaşayanlar Türkiye'yi batıran bunlardır biliyor musunuz? Almanya'da yaşıyor, geliyor burada Türkiye ucuz. Tabii dua ediyorlar ki 28 lira olsun dolar, daha rahat etsin.
geliyorum.
Maalesef Türkiye'yi düşünmüyorlar. Almanya'daki 10 gün tatil yapacağım diye kendi kesesini düşünmek için burada 70 milyon insanın kaderini mahvediyor. Allah onları kahretsin.
Teşekkür ederim.
Arkadaş adaletten bahsediyor. Şimdi bizde iki şey var dünyada. Hem adalet var hem de hak var. Bizkiler ayıramadığı için. Adalet o kanundur. Hak da avukatlarımızı savunduğu şey. Adalet vardır, hak yoktur.
Adalet var diyorsun.
Adalet her yerde var. Kur'an'da da Allah söylüyor. Adamın birinde 99 tane koyun var, birinde bir tane koyun var. Adam geldi diyor gel bana sat, satmayayım. Gel diyor bana kirala, kiralamayayım. Ben sana bakayım ücretini vereyim, yok diyor. Ta ki Hazreti Davud'a gittiler. Hazreti Davud da Allah da gene dedi hey Davud biz seni savcı olarak göndermişiz. Ama haktan hüküm edeceksin. Adaletten değil. Adalet benim işim. Kalktı dedi bu adamdan dertlerini söyledi. Adamın kafasına göre ister satar ister satmaz. Hemen direkt Cebrail geldi dedi olmaz. Hak adamın hakkı bunu almak. Benim adaletim buna 99 tane veririm, buna da bir tane veririm. Ama bu adam bakamıyor diye benden çok istedi, ben de verdim. Ama o adam bu işin arbabıdır. O yüzden bu adamın onu alma hakkıdır. Örnek biri birini vurdu. Adalette vuran suçlu oluyor değil mi?
Evet.
Ama avukat devreye girdi mi adam nefsi müdafaa, adam haklı oluyor.
Teşekkür ettik. Ağzına sağlık.